Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom oynuyoruz. Şimdi herkes şey diyecek. Oğlum sen bebek misin? Tom mu oynuyorsun? Falan diyeceksiniz. Ama bugün size görebileceğiniz en iyi Tom hesabını göstermeye geldim. Bakın. Tam doksan iki bin param var. E, tabii ki de en önemli şey kıyafetler. Gelirsek oyuna yeni gelen doğum günü gözlüğü var. Bugün doğum günü. Bakın. Gördüğünüz gibi çoğu şey var. Bunların en değerlilerinden biri saç. Ondan sonra başka. Bakın bu şapka da çok değerli bir şey. Bu ya bu paralarla alınacak bir şey değil. Bu var bizde. Şapkası var bende. Ve bugün onun bakın bunlardan da hepsi var bende. Hepsi. Açık gördüğünüz gibi. Bugün doğum günü partisindeki kıyafeti alacağız. Arkadaşlar bir sonraki videoda P U B G I D'mi söyleyeceğim. Bana istek atın. Ee, kabul edeceğim. Yani oyun oyunda birbirimizde sende şu var mı, sende bu var mı diyerek tam hesap kapıştıracağız. Evet, şunları hemen şöyle yapalım. Zaten arkadaşlar dün video gelmedi. Özür dilerim. Her gün video gelecek demiştim. Neden gelmedi? Çünkü Aqua Park'ta tatile gitmiştik yani oğlum. Biz de bir tatile gidelim. Sırtım falan yandı, acıyor şu an. Neyse biz oyunumuzu oynayalım. Sırtım çok kötü acıyor. Acıyor, duramıyorum ya. O kadar yani. Ve yaptık. Bir dakika hemen geliyor. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kutumuzu açalım. Evet. Kaptıklarımız çıktı. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Şuradan alacağız. Bu da çok değerli bir şey. Tabii partilerden geliyor.
Oğlum şu oyunda reklam olmasın ya. İnternet açılmış. Ben de diyorum internet yok. Neden reklam çıkıyor? Bakın doksan iki var. Her bir tane bitirdiğimizde seksen görüyor. Artık turbo yapmanın zamanı geldi. Çok konuştuk arkadaşlar. Şöyle hemen şimşek çakalım. Hemen yaptık. Bunu da şişirdik. Şimdi sırada ne var? Boya. Zaten bunu şöyle. Şunu takayım. Çabuk hadi hadi hadi. En zor kısmı bu arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, facecam aç, açayım ya. Bir videoda böyle olsun. Arkadaşlar şimdi ben buradaki aquaparklardan koydum. Hiç sandığınız gibi değil. Hani internette olur ya, aa, bunların ben en yükseğine koydum. İlk başta bir koydum. Şuramı morarttım, tam gözükmüyor ekranda. Kolumu bir vurdum var ya. Bir de o denize atladıktan sonra oturuyorsunuz ya, oturarak denize düşüyorsunuz. Ve denizin en dibine düşüyorsunuz. Yani oradan kurtulurken dünyanın en kötü hissi oluyordur. Şuradan şöyle yapın. Arkadaşlar video yetmeyecek herhalde ya. Yeter mi? on dakikada yapabileceğiz mi? Neyse. Bir şey olmaz, yaparız on dakikada. Ama bu reklamlar çıkarsa böyle. Oho. Neyse. En hızlısını yapmaya çalışacağım. Bakın. Şöyle. Çok zor. Tamam.
Arkadaşlar bugün normalde Brawl Stars gelecekti. Onu da bugün atayım mı la? Belki atarım akşama doğru. Zaten günde en az bir video geliyor. Tabi sorun çıkmazsa. Dünkü gibi Aqua Park'a öyle yerlere giderse oluyor. Eğer de böyle işim yokken işim bitirmiyor çekiyorum. Mesela bu videoyu saat üçte çekiyor. Acaba kaçta yayınlanacak? Bakındır. Ağustos'un yirmi sekize okullar açılacak. Okullar açıldığında P U B G videosu gelir mi bilmiyorum. Büyük bir ihtimal artık biliyorsunuz benim çok çektiğim Mağara Mağara diye bir tane arkadaşım var. Tabii kendisi kartı değil. Hmm, arkadaşım işte. Artık başka bir çocukla gelecek. Bu da sürpriz. O çocuğun da Eren'di. Zaten çoğu videomda onun yüzünü gösteriyorum. Ben hemen arkadaşlar bir sürü üç yüz yapıp geleyim, yoksa video atmayacak. Arkadaşlar daha videonun yedinci dakikasındaymışız. Neyse. yedinci dakikasındaymışız. Daha çok zamanımız varmış. üç dakikamız var zaten, çok az kaldı. Bu zaten arkadaşlar direkt bu kendi başına bir yirmi saniye alıyor. Bunlar beş saniye on saniye falan sürüyor. Bu kendi başına yirmi beş saniye alıyor. Evet. Aa, daha bu vardı hemen. Tamam. O kadar hızlı basıyorum. Sesten anlaşılıyordur. Hadi. Hadi hadi yürü git. Hadi açtık açtık. Aynen. Ha, tamam. En, en güzel doğum günün olan sensin. Tamam. Şimdi tam bu kadar oldu ve bu nadir olacak bir kıyafet. Kötü görünüm ama ben biliyorum. Seçelim. Şimdi şapkasını da giyelim. Şöyle beyaz.
Beyaz
Aha, en güzel kim yakışır?
Ve ben Mina. Teşekkür teyzem ve ben.
Şu çok güzel yakıştı ama reklamlı reklam. İzlemek için değmez.
Beyaz.
Bence bu. Güzel oldu, videoyu şöyle kapatalım. Hadi bay bay. Şimdi biraz Stars videosu için çalışacağım. Bunu atıp. Hadi bay bay.